Nereye geldin yine?
Markete.
Ne yapacaksın markette?
Bir şey alacağım.
Hadi git al bakalım. Özledin mi marketi? Yürü bakalım. Seç beğen al. Bir tane bir şey alabilirsin. Seç al.
Anne gözüm bunda kaldı.
Seçemedin mi? Bak ben daha güzel bir şey buldum. Ozmo.
Ama almayacağım onu.
Neden? Seç hadi bir tane. Seçemedin mi? Kararsız kaldım. Sakız olmaz.
Sıkıldı sonra.
Olmaz bak ozmolar var burada. Ozmolardan alabilirsin. Al bunu anneciğim. Bak ben yardımcı olayım sana. Al ozmo.
Anne bunu almayacağım bunu.
Ama bu çok güzel çikolatalı. Tamam ondan al o zaman. Tamam.
İki tane.
Niye iki tane aldın?
Alacaklı alacağım.
Neden iki tane aldın?
Abim üzülmesin diye.
Abin üzülmesin mi? Tamam hadi alalım.
Onu mavi alacağım.
Tamam.
Erkek diye.
Erkeklere mavi.
Kız nerede?
Kız yok.
Ama kızlar sarı sever.
Tamam hadi bakalım.
Sarı da sever.